Webmegon'dan herkese merhabalar. Webmgon.com'da öne çıkan magazin haberiyle karşınızdayız. Acun Ilıcalı Şeyma Subaşı çifti birlikte oldukları 2010 yılından bu yana bir şekilde gündemde kalmayı başardılar. Ve magazin dünyasının gündeminden hiçbir zaman düşmeyen çift dün aldıkları sürpriz bir kararla tekrar dikkatleri üzerine çektiler. Acun Ilıcalı Şeyma Subaşı çifti aldıkları ortak kararla bugün tek celsede boşandılar. Henüz Ilıcalı ve Subaşı tarafından net bir açıklama yapılmasa da bu olay sosyal medyada en çok konuşulan konular arasına girmeyi başardı. Bu arada 2010 yılında birlikte olmaya başlayan Acun Ilıcalı Şeyma Subaşı'nın 2013 yılında Melisa adında bir kızları dünyaya geldi. Melisa doğduğunda Acun Ilıcalı henüz eski eşi Zeynep'ten boşanmamıştı. Öte yandan 2017'nin Eylül ayında Şeyma Subaşı ile hayatını birleştiren Acun Ilıcalı bugüne kadar 3 evlilik yaptı. Sırasıyla Seda Başbuğ, Zeynep Yılmaz ve Şeyma Subaşı ile evlenen Acun Ilıcalı'nın bu evliliklerden 4 kızı bulunuyor. Bu arada Acun'un kızları Banu, Leyla, Yasemin ve Melisa ile aralarının çok iyi olduğu birden fazla kez basına yansımıştı. Videomuzda yer alan linki tıklayarak Acun Ilıcalı Şeyma Subaşı ayrılığı hakkında daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Ayrıca yeni gelişmelerden haberdar olmak içinse YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.